Evet arkadaşlar, bugün Anadolu çok maksatlı gemimizin güvertesindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla 2015 yılında başladığı projemiz ve İstanbul Tuzla'daki tersanemiz şu anda bu gemiyi tamamlamak üzere ve bu gemide yerlilik oranımız 170 civarında ve çok geniş bir alt yüklenici zinciriyle çalışılıyor. 131 tane alt yüklenici var ve bu ülkemizin en büyük savaş gemisi olacak ve dünyada bu ölçekte gemiye sahip sadece 12 ülke var. Ve donanmamız bu gemiyle gücüne güç katacak. Tabii donanmamız gücüne güç katarken şunu da unutmamak gerekiyor. Bu gemi aynı zamanda NATO görevleri için de bir güç aktarma faktörü ve önemli ölçüde NATO ittifakının da aslında bir parçası olacak. Yani ittifakın da bir parçası ve gücüne güç katacak bir gemi. Tabii ileriki aşamada Anadolu gemimiz üzerine iniş kalkış yapacak SİHA'larla birlikte dünyada ilk kez bir SİHA gemisine dönüştürme çalışmalarımızda bir taraftan BAYKAR firmasıyla devam ediyor. Malumunuz TB3 SİHA'lar bu gemi için geliştirmeye devam ediliyor. Ayrıca ileri aşamada sadece şu andaki mevcut SİHA'larımız değil, KIZILELMA, HÜRJET gibi uçaklarımızın da bu gemiye ve bu tür gemilere iniş kalkış yapabilme kabiliyetleri olması konusunda da tasarım aşamasında çalışmalar yapılıyor. Yani gemimiz hizmete girdikten sonra üzerine konacak helikopterler haricindeki hava platformları için, yani TB3 için, KIZILELMA için veya HÜRJET için adaptasyon ve entegrasyon çalışmaları hizmete girdikten sonra devam edecek. Ve gemimiz denizlerimizde asgari bir tabur büyüklüğünde bir kuvveti ana üs desteği gerektirmeksizin kendi lojistik desteğiyle kriz bölgesine intikal ettirebilecek. Tabii bu gemimizin çeşitli fonksiyonları var. Aslında barış zamanında bir hastane görevi görebilecek, bir insani yardım verme ve aktarma görevi görebilecek, afet bölgelerinde yardım hizmeti görebilecek çok geniş bir hastane ve tıbbi cihaz teşkilatı var içeride. Yine bu gemimizi malumunuz Mayıs 2019'da denize indirdik ve Haziran'da da deniz kabul testlerine başlandı. İnşallah bu yıl sonunda kabulünün yapılmasını bekliyoruz.
Tabii bu bir kabiliyet ve malumunuz bu geminin tasarım aşamasında yabancı bir firma ile işbirliği yapıldı ama şimdi gemicilik sektörümüzün, gemi inşa sektörümüzün geldiği aşamada artık bu tür gemileri rahatlıkla kendi kabiliyetimizle tasarlayıp imal edebileceğimizi söyleyebiliriz. Gemimizin uzunluğu 230 metre kadar ve 32 metre genişliğe sahip. Geminin tam yük deplasmanı en fazla 27.466 ton olacak. Gemi tam yük deplasmanında en az 20,5 knot azami süratle 16 knot ekonomik sürate sahip olacak. Gemi ekonomik sürati ile tam yükte en az 9000 deniz mili seyir silahına sahip olacak. Tabi bunlar teknik unsurlar. Bunları daha sonra yazılı size iletebiliriz. Ama üzerinde tabi bir güç aktarma sistemi, hava platformları olacak. Şu gördüğünüz pist görevi görecek platformda helikopterler ve hava araçları iniş kalkış yapabilecek. Gemimizin içinde demin de gördüğünüz gibi bir havuzumuz var. Orada da çıkarma gemilerimiz çeşitli zırhlı araçlarımızı, tanklarımızı ve personelimizi karaya intikal ettirebilecekler. Kabiliyetlerimiz bunlar. Tabii bu bir güç aktarma sistemi ve dediğim gibi barış zamanında ve afet zamanlarında da çok önemli görevler üstlenebilecek bir gemimiz. Ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu sene sonunda kabul işlemleri sırasında da bunu kutlamayı hep beraber temenni ediyoruz. Bütün emeği geçenlere teşekkürlerimi sunuyorum. Bütün karar mekanizmalarında yer alanlara, yöneticilere, çalışanlarımıza, emeği geçen bütün alt yüklenicilere teşekkürlerimi sunuyor. Böyle bir büyük projede yer aldıkları için kendilerini şanslı hissettiklerini düşünüyorum. Çünkü artık bu tür büyük projeler Türkiye için hedefte ve daha da ötesi hedefte. Onun için yolumuz açık. Kendimize güveniyoruz. Teknolojimiz gelişmeye devam ediyor. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sağ olun.
Sayın Başkan, 2019'da suya indirdi, denize indirildi dediniz Anadolu için. Şu an test aşamaları devam ediyor. Hangi aşamadayız şu an çalışmalar?
Çok sayıda test var. Şimdi onun hangi aşama derken bu testler devam ediyor. Dediğim gibi bu sene sonu kabul işleminin yapılmasını bekliyoruz.
Teşekkür ederim.